Hocalara geldiniz, hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün tekrardan TYT Fizik'te karşınızdayız. Bugün ne işleyeceğiz? Bugün tabii ki optikle devam ediyoruz ve merceklerle ilgili sorular çözeceğiz. Hadi bakalım sorularımıza geçelim. Evet, ilk örneğimizle devam ediyoruz. Hemen ne demiş bize? Mercekler ile ilgili yargılardan hangisi doğrudur? Önce merceklere kısaca bir özet geçelim. Mercekler kaç çeşitti? İki çeşitti. Bunlar neydi? Kalın kenarlı ve ince kenarlı. Kalın kenarlı mercek ne yapardı? Işığı dağıtma görevi görürken ince kenarlı mercek ne yapardı? Işığı toplama görevi görür. Merceklerin yapılış amacı nedir? Genelde zaten cam ve türevlerinden yapılır. Buradaki amaç tabii ki özellikle gözlük camlarında bir sürü ortamda kullanılır. Gözlük camlarında hatırlarsanız gözlük numaraları falan vardır. Kalın kenarlı, ince kenarlı. Bunlar neydi? İşte miyop, hipermetrop, astigmat gibi göz rahatsızlıklarını gidermek için ne yapılırdı? Kullanılırdı. Bunun yanında birçok yerde kullanılır tabii ki. En çok bilineni bu olduğu için buradan söyledik. Şimdi bakalım bu kırıcılık indisleri nelere göre değişiyor ya da mercek kendi görevini ne zaman yapıyor, ne zaman yapmıyor bakalım. Mercekler ile ilgili yargılardan hangileri doğrudur demiş. Ortamın kırıcılık indisi merceğin kırıcılık indisinden büyük ise mercek karakter değiştirir. Şimdi kimin kırıcılık indisi daha fazla ise o kontrol ondadır. Kontrol ondadır dediğimiz şey nedir? Kendi özelliğini gösterir gibi düşünebilirsiniz. Şimdi mesela hava ortamında camdan yapılmış bir nedir adı? Mercek kullandığımız zaman camın kırılma indisi havadan fazla olduğu için merceğimiz ince kenarlıysa ince kenarlı gibi davranır. Yani kendisi gibi davranır. Ama işte bunu bir ne yapabiliriz? Su ortamına ya da yoğunluğu daha camdan büyük olan ya da yoğunluğu diyorum pardon, kırıcılık indisi camdan daha büyük olan bir yere camdan yapılan merceği koyarsak arkadaşlar ne olacak tabii ki? Bu sefer ince kenarlı mercek koysak bile o ne yapacak tabii ki? Karakter değiştirip kalın kenarlı gibi davranır. Burada da ondan bahsetmiş. Ortamın kırıcılık indisi merceğin kırıcılık indisinden büyük ise mercek karakter değiştirir demiş. İşte bu doğru. Merceğe hangi renk ışık gelirse gelsin merceğin odak uzaklığı değişmez demiş. Şimdi burada olay şöyle değişiyor. Bakalım merceğin odak uzaklığı neye bağlı tabii ki bu bizi ilgilendirecek ama şimdi biz renkleri ne yapıyoruz? Prizmadan geçtiği zaman kutu sayamam diye şey yapıyorduk. Kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi, mor. Şimdi ince kenarlı mercekte tabii ki bakın şöyle gösteriyorum. Burası asal eksenimiz olsun. Ben ne yapayım mesela? Önce kırmızı renkte bir ışını göndereyim. Kırmızı renk en az kırılan, en çok kırılan hangisi tabii ki mor. Kırmızıyı gönderdim. Kırmızı az kırıldığı için ne oldu? Şöyle şurada toplandı. O zaman burası odak, şu anda burası toplanma merkezi.
Peki ne yapıyorum? Bu sefer mor yollasam acaba? Mor yolladığımda ne yapacak tabii ki? Mor daha çok kırıldığı için daha yakın bir yerden geçecek. Aa, odak noktası değişti. Demek ki ışığın renkleri farklı kırılma sonuçlarına neden olduğu için değişmez demiş burada arkadaşlar. Hata yapmış. Mesela küresel aynalarda değişmezdi. Neden küresel aynalarda değişmez? Çünkü yansıma bütün renkler için aynıdır. Ama kırılma bütün renkler için aynı değildir. Hava ortamında ince kenarlı mercek ışığı toplarken kalın kenarlı mercek ışığı dağıtır. Az önce zaten biz ne yaptık? Bundan bahsettik. O zaman 1 ve 3. cevabımız ne oldu bizim? Doğru oldu diyoruz. Ve hemen sıradaki soruya geçelim. Evet, mercekler ile ilgili yargılardan hangileri doğrudur? Bakın bu sefer mercimek demedim. Az önce söylemiştim. Aynısını yapmam bir daha. Mercekler ile ilgili yargılardan hangisi doğrudur? Uzağı iyi göremeyen göz kusuruna miyop denir. Bunu biliyoruz. Kalın kenarlı mercek ile düzeltilir. Doğrudur. Bunu hemen işaretleyelim. Doğru. Daha sonra yakını iyi göremeyen göz kusuruna hipermetrop denir. İnce kenarlı mercek ile düzeltilir. Doğru. Bulanık ve çift görme kusuruna astigmat denir. Silindirik camlı gözlükle düzeltilir demiş. Bu da doğru. Aslında bu soru biraz böyle konuyu tekrar etme niyetinde olan bir soru. Üçü de doğru oldu. O zaman Edirne seçeneğini ne yapıyorum? İşaretliyorum ve hemen sıradaki sorumuza geçelim. Sıradaki örneğimize geçelim. Hemen şöyle bakıyoruz. Tek renkli KLM ışınları X, Y, Z merceklerine şekildeki gibi gönderilmektedir demiş. Buna göre mercekten kırılan ışınlardan hangileri doğru çizilmiştir? Doğru çizilmiştirden kastımız şuydu. Az önce videonun başında da söylemiştim. İnce kenarlı mercekler ışığı toplama vazifesi görürken kalın kenarlı mercekler ise ışığı dağıtma vazifesi görür. Bu toplama veya dağıtma olayı asal eksen dediğimiz orta çizgiye yaklaştırma ya da uzaklaştırma gibi de ne yapabiliriz? Düşünebiliriz. Hemen bakıyoruz. İnce kenarlı mercek paralel yollanışı ne yapacak tabii ki? Odakta toplanacak. O zaman bu tabii ki ne yapılmıştır? Doğru çizilmiştir. Buraya bakıyoruz. Buranın odak olduğunu farz edersek ya da ne yapalım? Burası herhangi bir yer olabilir. Buradan giden ışın normalde şöyle gitmek istiyor. Ne yapmış bu arkadaşlar? Bu toplamış. Ama bu kalın kenarlı mercek. Kalın kenarlı merceğin ne yapması gerekiyordu bunu? Dağıtması gerekiyordu. O zaman burada bir hata var. Ne yapmış arkadaşlar? Y ortamı, hani Y merceği yanlış bir görev görmüş. Hemen devam ediyoruz. Diğerine baktığımız zaman ince kenarlı mercek. Şurası tepe noktası. Tepe noktasına gelen herhangi bir ışın hiçbir şekilde kırılmaya uğramadan ne yapacaktır tabii ki? Diğer tarafa geçecektir. Bu şekilde de ne yapabiliriz? Doğru çizebiliriz. O zaman K ışını ve M ışını ne yapmıştır? Doğru çizilmiştir ama L ışını yanlış çizilmiştir. Hemen devam edelim.
Hemen devam edelim. Şöyle bir örneğimiz daha. İnce kenarlı merceğe şekildeki gibi gelen yeşil ışık kırıldıktan sonra K noktasından geçmektedir. Buna göre ışığın L noktasından geçebilmesi için işlemlerinden hangisinin yapılması gerekiyor? Bakın ne yapacağız o zaman? Olay şu. Yeşil ışık göndermişiz ama biz kırılmada beyaz ışık renklere ayrıldığında neydi? Kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi ve mor diye kutu sayamam diye ne yapıyoruz bunları? Kodluyorduk. Şimdi yeşil ışık göndermişiz. Yeşil ışık gönderdiğimizde şöyle kırılmış, bu kadar kırılmış arkadaşlar. Daha altındakileri yani mavi ve mor yollarsak daha çok kırılır. Üstündekileri yollarsak daha az kırılır. O zaman ne yapıyoruz? Bu üstündeki renklerden birini gönderseydik ne olabilir? L noktasından geçebilir. Ortamın kırıcılık indisini arttırma demiş. Şimdi burada olayımız bir de şu var. Merceğin kırılma indisi. Bakın merceğin kırılma indisi ortamdan büyük olsun ki ne olsun? N ortam. Ortamdan büyük olsun ki kendi özelliğini göstersin. Tamam, burada büyük ince kenarlı mercek ışığı toplamış. Tamamdır. Şimdi bunların arasındaki fark ne kadar fazla olursa o kadar çok şiddetli kırılır. Ne yapıyoruz o zaman arkadaşlar? Şimdi burada bu mavi renkte görüyoruz. K'dan geçmiş. Ortamın kırıcılık indisini arttırma. Ortamın kırıcılık indisini arttırırsak aradaki fark gitgide ne yapıyor? Azalıyor. Gitgide azaldığına göre bu sefer daha az kırmaya başlayacak. Daha az kırdığı zaman da ne olacak tabii ki? L'den geçebilir mi? Geçebilir. Doğru. Merceğin kırıcılık indisini azaltma. Bunu ortamı değiştirmeyelim. Tam tersine bu sefer bunu ne yapalım? Azaltalım. Yine aradaki fark ne oldu? Azaldı. Aradaki fark azaldıkça kırılma açısı da ne oluyor arkadaşlar? Gitgide azalıyor. O fark azalıyor. O zaman bu da zaten birincinin tam tersi, yani doğru. Yeşil ışık yerine aynı doğrultuda kırmızı ışık gönderme. Evet, yeşil ışığın daha üstündekileri yollarsak daha az kırılacak. Daha az kırıldığı için de L'den geçebilir. O zaman her üçünde ne yapabiliriz? Yapabiliriz diyoruz ve Edirne seçeneğini işaretliyoruz. Hemen diğer sorumuza ne yapalım? Geçelim. Evet, sıradaki sorumuz görüntü oluşumu. Dikkat edelim. K cisminin odak noktası F olan ince kenarlı mercekte oluşan görüntüsü aşağıdakilerden hangisidir demiş ve seçeneklerimizi de hemen şöyle gösterelim. Akıllarımıza belki şekillenir. Şöyle arkadaşlar bakın. İşte A, B, C, D, E. Hepsinde farklı yönlerde, farklı doğrultularda ne var? Cevaplar var arkadaşlar. Hemen bakacağız tabii ki. Hemen geliyorum. Şöyle bir daha bakalım. Şimdi çizim yaparken ne yapacağız? Önemli. İzliyoruz. Şimdi burada bakın K okumuz var. Ben ne yapıyorum? Hemen şuraya bakın şu noktaya bir tane sanki cisim varmış gibi yapıyorum. Boyu ne olsun? H.
Peki bunun boyu h nerede bu tabii ki? 1,5 F'te. 1,5 F'teki cismin görüntüsü karşı tarafta nerede olacak tabii ki? 3F'te olacak. Hemen burayı ne yapalım? Hatta daha rahat anlamak için şöyle büyütelim. Hemen şöyle büyütüyorum burayı. Büyütmekten korkmuyoruz arkadaşlar. Şöyle bakalım. Aynen tam yerine otursun diye büyütüyorum. Şöyle gösterdim hızlı bir şekilde. Kötü olabilir ama en azından anlaşılır. Şimdi baktığımızda ne yapıyoruz? Tabii ki burası F, burası 2F, burası ise nedir tabii ki? 3F. Evet, bu 1,5 F'teki cismin görüntüsü karşı tarafta nerede oluyordu? 3F'te ama 2 katı boyunda oluyordu. 3F'te ve 2 kat boyunda. Bakın şöyle gösterdim. Sonra geliyorum. Diyorum ki bunu hallettik. Peki ne yapalım? Buraya 2H yazdım bakın. 2 birim olduğu için. Sonra diğerine bakıyorum. Diğerinin boyu nerede? Tabii ki. Şuraya bakıyorum. Bakın burası tamamen nerede? Şöyle gösterdim. 2F'te yani merkezde. Merkezdeki cismin boyuna kadarmış? 3F. Görüntüsü de nerede olacak yine? Yine merkezde olacak. Ters olacak ve aynı boyda olacak. Ters olacak merkezde, diğer tarafta. Tersi olacak. Şöyle boyu aynı olacak. 3H ve bu şekilde çizdim. Sonra ne yapacağım peki? Sonra bunları tekrardan birleştiriyorum. Bakın 2H burası bizim başlangıç noktamızdı. Buradan başlayacağız. 3H'ın olduğu yerde de ne yapacağız? Biteceğiz. O zaman başlangıçtan bitişe şöyle ne yaptım? Çizdim. Oluşan bu şekil bu cismin neyi oluyor arkadaşlar? Tabii ki ince kenarlı mercekte görüntüsü oluyor. Bakalım böyle bir seçeneğimiz var mı? Böyle bir seçeneğimiz bakın aynı kıvrımlar iki yerde var ama bunun yönü ters. Yönü bu şekilde olacak. O zaman cevabımız ne çıktı? Edirne çıkar diyoruz. Hemen sıradaki sorumuza ne yapalım? Devam edelim. Evet. Bir diğer soruya bakıyoruz. Kırıcılık indisi NX olan bir ortamda bulunan merceğe gönderilen I ışını mercekte kırıldıktan sonra 1, 2, 3 yollarından hangilerini izleyebilir demiş. Şimdi bakın bu soru biraz ucu açık bir soru. İzleyebilir. Yani ne yapıyor arkadaşlar? Bütün olasılıkları düşün diyor. Ne var ne yok incele. Hemen ne yapıyorum? Diyorum ki ya şimdi burada merceğin kırıcılık indisi ortamın ikinden büyük olsaydı, yani n mercek büyüktür n ortam. Ortamda nedir? X, yani nx. Şöyle gösterdim. O zaman mercek kendi özelliğini gösterecekti. Yani bu kalın kenarlı olduğu için ne olacak tabii ki? Dağıtacak. Dağıtması için de ne olacak? Bir yönünde olacak. Tamam. Bir yönünde oluyor. Böyle olursa bir yönünde yapabiliyoruz. Peki bana bunun hakkında bir bilgi vermiş mi? Hayır. Bilgi vermediğine göre o zaman ben bunlar hakkında çeşitli olasılıkları deneyebilirim. Hemen ne yapıyorum? Ya mercekle x'in kırıcılık indisi aynı olsaydı ne olacaktı? Yani n mercek eşittir nx olsaydı ne olacaktı? Işık hiç kırılmadan yoluna devam edecekti. O zaman iki yönü de olur.
Peki tam tersi ortamın yani NX'in o kırıcılık indisi mercekten daha büyük olsaydı. Mercek bu sefer ne yapacaktı? Karakter değiştirecekti. Yani kalın kenarlı ama ne gibi davranacak? İnce kenarlı gibi davranacak. O zaman ışığı ne yapar? Toplar. 3 numaralı yol da olabilir. İzleyebilir dediğine göre her üçü de ne oluyor? Gerçekleşiyor diyoruz. O zaman cevap nedir tabii ki? Edirne'dir diyoruz. Hemen sıradaki sorumuzla devam edelim. Evet. Bir görüntü sorusu daha. Sizin yerinizde olsam şu an videoyu durdururum. Hemen bunun ne yaparım? Ekranına bakarak çizmeye çalışırım. Sonra tekrardan ne yaparım? Oynatırım, bakarım acaba doğru çizmiş miyim? Biz hemen başlayalım o zaman. KL okunun odak uzaklığı F olan ince kenarlı mercekte oluşan görüntüsü hangisidir? Az öncekinin bir başka versiyonu. Hemen ne yapıyorum? Diyorum ki şimdi arkadaşlar önce K okuna bakıyorum bakın. K oku kaçta? 3F'te. 3F'te ve boyu kaç H? 2H. K noktasının boyu 2H. Hemen ne yapıyorum tabii ki? Burada fazla durumu da şöyle göstereyim. Şöyle hemen fazla çizeyim. Fazla karelerimizi çizelim ki daha iyi anlaşılsın. Şöyle hızlı bir şekilde çizdim. Gerçi buna gerek de olmayabilir ama olsun. Şimdi bakıyorum. Diyorum ki ya buradaki noktalarımız belliydi. Şurası neydi? 1F. Şurası 2F. Şurası ise tabii ki 3F. Tamam. Şimdi çizmeye başlayabilirim. K noktası 3F'te ve 2H boyundaydı. 3F'teki cismin görüntüsü diğer tarafta 1,5F'te olacak. Ters ve yarısı kadar. Ters ve yarısı kadar yani H kadar. O zaman bakın ben buraya ne yaptım hemen? K üssünü işaretledim. Yani K noktasının görüntüsü gibi bir şey. Sonra geldim L'ye bakıyorum. L ucuna baktığım zaman da şöyle o da 2F'te yani merkezdir burası tabii ki. Merkezdeki cismin görüntüsü diğer merkezde ve kendisi kadar ama ters oluşacak. Ters oluşacağı için burada asal eksenin altındaydı. Burada ise üstünde şöyle H kadar gösterdim. Ve burada ne yapıyorum? Tabii ki L üssünü gösteriyorum. Sonra bir cisme bakıyorum. Okumuzun yönü nereden nereye doğru? K'dan L'ye doğru. O zaman burada da K üssünden L üssüne doğru ne yapıyorum? Bakın şöyle okumuzu çizdim. Bu bizim neyimiz o zaman? İnce kenarlı mercekteki görüntümüz. Peki hemen şıklara bakalım şimdi. Hemen şıklara bakalım. Var mı böyle bir cevap? Hemen bakıyorum bir birim ve sağa doğru, bir birim ve sağa doğru. Tabii ki cevap ne çıkıyor? Denizli çıkıyor diyoruz. Hemen ne yapalım? Sıradaki sorumuzla devam edelim.
Evet. Bakıyoruz hemen. Şekildeki düzenekte gözlemci kitabı ya nokta nokta işte 3 tane vermiş. Yargılarından hangisi doğrudur demiş. Şimdi bir tane kitabımız var ve kitaba ne veriyoruz? Magenta ışık yolluyoruz. Kitap yeşil ise kitabın rengini bilmiyoruz. Kitap yeşil ise siyah görünür demiş. Kitap kırmızı ise kırmızı görünür demiş. Kitap çiyan ise mavi görünür demiş. Bir yorum yapalım. Şimdi magentanın içerisinde hangi renkler vardı? Magenta'nın içerisinde kırmızı artı mavi rengi var. Şimdi bakıyoruz. Kitabımız yeşil ise, kitabımız yeşil olduğu zaman yeşil de diğer üçüncü ana rengimizdir. Yeşilin içerisinde ne kırmızı var ne mavi var. O zaman kendisinde olmayan rengi ne yapar? Soğurur, absorbe eder, emer. O zaman geriye bir şey yansıtır mı? Yansıtmaz. Kendisinde olan renk denk gelseydi ne yapacaktı onu? Geri yansıtacaktı. O zaman bir şeyi geri yansıtmadığı için göz ne görecek orayı tabii ki? Siyah görecek. Çünkü gözümüze ışık gelmiyor. Işık gelmeyen yerler ne gözükür? Siyah gözüküyor. Uzay boşluğu o yüzden siyahtır. Hemen bakıyoruz. Ne yapıyoruz? Birincisi doğru. Kitap kırmızı ise demiş. Kitap kırmızı oldu mu ne yapıyor? Kırmızı ve mavi geliyor. Maviyi soğurur ama kırmızıyı ne yapar? Yansıtır. O zaman tabii ki göz ne görür? Kırmızı görür. Kitap çiyan ise mavi görür demiş. Şimdi çiyan rengi nelerden oluşuyordu? Ona bakacağız. Mavi artı yeşilden oluşuyor. Yani kitabımız mavi artı yeşil olsa kırmızı artı mavi geldi. Kırmızı yok, emer. Ama mavi var. Ne yapacak maviyi? Geri yansıtacak. Maviyi geri yansıttığı zaman göz ne görecek tabii ki? Mavi görecek. O zaman her üçü de ne oldu? Doğru oldu. Cevabımız da nedir? Edirne'dir ve bunu işaretliyoruz. Evet arkadaşlar, bu bizim son sorumuzdu bugünkü. Beni dinlediğiniz için çok teşekkürler. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.